Sizi yıllardır bu işi tam da bilmeyenler korkutup duruyorlar. Neymiş? Yüksek sıralı yerin önüne düşük sıralı yer yazılamazmış. Bu konuda beni dinle dostum. Bal gibi yazılır. Daha çok istiyorsan, üniversitenin daha iyi olduğunu düşünüyorsan yazılır. Önemli olan o üniversitenin, o kontenjanın daha iyi olduğunu tespit edebilmek. Mesela yıllardır 3-4 tam burslu kontenjanıyla çok yüksek sıraları elde eden özel üniversiteler, vakıf üniversiteleri var. Ama kaliteleri tam bir soru işareti. Veya tam tersi durumu da düşünebiliriz. 150 bin sıralama elde ettik ve 150 bindeki bir devlet üniversitesi bize geliyor. Paramız da var cebimizde. Kaliteli bir vakıf üniversitesi sırf 250 binle, 300 binle, 400 binle kapattı diye o vakıf üniversitesine gitmeyecek miyiz? Elbette ki gidebiliriz. Önce vakıfı yazarız. 250-300 bindeki vakıfı yazarız. Hemen altına da o sıramıza yakın devleti pekala da yazabiliriz. İşin mantığını kavrarsanız aslında tercih yapma konusunda hiç sorun yaşamaz ve kimseye de ihtiyaç duymazsınız. Sıralamalar her yıl öğrencilerin oluşturduğu sıralamalardır. Yani üniversiteler bir sıralama falan açıklamıyor aslında. Ve bu sıralamalar sadece tercih yaparken kullandığımız bir veridir. Ama üniversitenin kalitesini direkt bize gösteren bir veri asla değildir. Yani dostum, yüksek sıralı yerin önüne düşük sıralı üniversite yazabilirsin. Korkma.